1980'li yıllar neoliberal saldırı dalgası ve yeni sağın yükselişiyle açıldı. 70'lerin başında belirtiler gösteren kapitalist bunalım, tüm dünyada uygulanan ekonomik, sosyal, siyasal hak gasplarıyla yatıştırılmaya çalışılıyordu. Faturanın en ağır kısmı bir kez daha bağımlı ülkelerin işçi ve emekçilerine düşüyordu. Saldırıların yolunu düzlemek için kontrgerilla aygıtları tarafından her türlü yol ve yöntem kullanıldı. Sosyal mücadelelerin gelişkin olduğu Türkiye gibi ülkelerde ise askeri faşist darbelere başvuruldu.
I have only one thing to say. You turn if you want to.
Kamu birikimlerinin yağmaya açıldığı bir özelleştirme furyası başladı. Giderek eğitim, sağlık, ulaşım, belediye gibi temel kamu hizmetlerinin paralı hale getirilmesine dönüşecek sürecin önü sonuna dek açıldı. İktisadi saldırılarla bunaltılan, devlet terörü ve faşist baskı kıskacına alınan toplumlar diğer yandan da sistemli bir yozlaştırma ve çürümeye tabi tutuldular.
Dert etmeyin. İnsanlık öldü mü? Ben size abilik yaparım.
Emperyalist kapitalizmin bu uygulamalarında hayli yol kat ettiği bir aşamada bu kez Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku'nun dağılışına gidecek başka bir gelişme yaşandı. Ekim devriminin 70. yılında Gorbaçov'un yaptığı konuşma, yozlaşmış bürokratik rejimlerin son nefeslerini vermekte olduğunun ilanıydı. 70. yıl konuşması dünya solunda ise yeni bir tasfiyeci cereyana yol açtı. Bu gelişmelerden 2 yıl gibi kısa bir zaman sonra 1989'dan başlayarak çürümüş bürokratik rejimler peş peşe yıkılmaya başladılar.
Kapitalist bunalımın sınıf ve emekçi kitlelere ağır faturalar ödetilerek idare edilebildiği bir dönemde gündeme gelen bu gelişmeler, dünya burjuvazisine yeni bir soluklanma imkanı sundu. Orta Asya'dan Balkanlara kadar uzanan geniş bir coğrafyada yeni pazarlar ve paylaşım alanları açılmıştı. Emperyalist dünya burjuvazisi tarihi zaferini coşkuyla kutluyor, Sovyetler Birliği'nin de dağılmasıyla birlikte tarihin sonunu ilan ediyordu. İki kutuplu dünyanın ve Soğuk Savaş'ın sonu dünya halklarına kapitalizmin ebediliği ve evrensel barışı olarak vaaz edildi. Dünya işçi sınıfı ve emekçi halkları bunun ne anlama geldiğini yaşayarak göreceklerdi. Emperyalist saldırganlığın ve yeni savaşlar serisinin ilk perdesi 1991 Körfez Savaşı ile açıldı. Aynı yıllardan başlayarak Ruanda'dan Somali'ye, Kafkaslardan Balkanlara dünya yeni bir halklar boğazlaşması arenasına dönüştürüldü.
Mama ararira, mama ararira we, mama ararira, mama ararira we. Yarize nkura, yarize mfite inzara, yarize mfite inyota, yarize banyica, oh, oh, mama. Mama, Mama ararira, mama ararira we, mama ararira, mama ararira we.
Ekonomik ve sosyal saldırılar küreselleşme biçimini alarak hız kazandı. 90'ların sonuna gelindiğinde bir yandan Arjantin'den Brezilya'ya, Türkiye'den Rusya'ya dünya kapitalizmi yeni bir kriz atağıyla sarsılırken, diğer yandan emperyalist savaş makinesi NATO, Yugoslavya'ya tüm vahşetiyle ölüm ve yıkım kusuyordu. Dünya burjuvazisi 2000'li yıllara da yeni bir savaş dalgasıyla girdi. İkiz Kuleler ve Dünya Ticaret Merkezi'ne yönelik 11 Eylül saldırısını bahane eden ABD, hegemonyasını koruma stratejisiyle dünya halklarına karşı acımasız bir savaş ilan etti. Zorbaların efendisi kendisinden yana olan haydutlarla birlikte önce Afganistan'ı, ardından Irak'ı yakıp yıktıktan sonra yıllarca sürecek bir işgal gerçekleştirdi. Emperyalist barbarların geçici olmaya mahkum bu kolay zaferi dünya halklarına karşı bir güç gösterisi ve moral saldırı olarak kullanıldı.
11 Eylül saldırısı bir yandan da güvenlik adı altında polis devleti uygulamalarının faşist baskı ve terörün dayanağına dönüştürüldü. Kapitalist metropoller başta olmak üzere tüm dünyada siyasal hak ve özgürlüklerin sistematik şekilde gaspı gündeme geldi. Yabancı düşmanlığı ve ırkçılık alabildiğine körüklenip meşrulaştırılmaya başlandı. Öte yandan gerek Afganistan, gerekse Irak halklarının sergilediği çetin direniş, zafer sarhoşluğu içindeki emperyalist zorbaların suratında patlayan ağır bir şamar oldu. Genişletilmiş Orta Doğu Projesi Irak ve Afganistan'da tam anlamıyla batağa saplandı. ABD hegemonyası giderek artan şekilde yara almaya başladı. Emperyalist hegemonya krizinin derinleştiği 2000'li yılların sonuna doğru dünya kapitalizmi bu kez ABD'deki mali finansal çöküşle sarsıldı.
Avrupa'da ekonomik krizin derinleşerek yayılması yönündeki endişeler her geçen gün artarken Yunanistan'la başlayan, ardından İrlanda ve Portekiz'e sıçrayan ekonomik darboğazın bir sonraki adresi olarak gösterilen İspanya ve İtalya'dan gelen haberler de iç açıcı değil.
10 yıllar boyunca dünya halklarına ödetilen faturalara, dünyanın savaşlarla kan gölüne dönüştürülmesine rağmen kapitalist krizin bu ağır ve yakıcı son atağı engellenememişti. Sistemin soluğunu kesen ve devletlerin iflasına dönüşen kapitalist kriz koşullarında faşist baskı ve terör tırmanmaya, ırkçılık ve yabancı düşmanlığı yayılmaya, hegemonya bunalımı derinleşmeye, silahlanma yarışı kızışmaya, savaş boruları son perde çalmaya devam ediyor. Zamanında tarihin sonunu ilan eden burjuva ideologlar, kapitalizmin tükeniş içinde olduğunu, Marx'ın haklı çıktığını itiraf etmek zorunda kalıyorlar. Geçtiğimiz 25 yıl boyunca sosyal kutuplaşmaların derinleşmesine ve sınıf çelişkilerinin keskinleşmesine paralel olarak işçi sınıfı ve emekçi kitleler yaygın bir şekilde mücadele sahnesine çıktılar. Avrupa'dan Latin Amerika'ya, Asya'dan Afrika'ya kadar tüm dünya değişik düzey ve biçimlerde sosyal mücadelelere, işgal, direniş, grev ve genel grevlere, emperyalist savaş karşıtı kitle eylemlerine, küreselleşme karşıtı militan gösterilerine sahne oldu.
Binlerce öğrencinin polisin üniversite harçlarını arttırma planlarını protesto ettiği yürüyüşün son durağıydı bu bina. Ve öğrencilerin öfkesinin de odağı. Parti binasının önünde öğrencilerle polis arasında saatlerce arbede yaşandı.
Kemer sıkma önlemlerine karşı Avrupa çapında grev çağrısı yaptı.
Hükümet gösterilerle ilgili bilgilerin de aktarıldığı sosyal iletişim sitelerini kontrol etmeye çalışıyor. Ancak bir hastanede çekilen izlediğiniz görüntüler Tunus'ta internet ortamında dağıtılıyor.
Kapitalist bunalımın son ağır evresinde sosyal patlamalar Tunus ve Mısır'dan başlayıp Orta Doğu ve Arap dünyasına yayılan büyük halk ayaklanmalarına vardı.
Sadece başkent Kahire'de değil, ülkenin birçok önemli şehrinde de Erdoğan'ın başarı Hüsnü Mübarek.
Kokuşmuş despot rejimlerin şefleri halkların kararlı silkinişi karşısında tahtlarını taçlarını bırakıp kaçtılar.
Üniversite mezunlarının da aralarında olduğu genç göstericiler işsizlikten, artan fiyatlardan şikayetçi. Kuzey Afrika'nın en istikrarlı ülkelerinden biri olarak görünürdü. Ancak yaklaşık bir aydır
Ne var ki bu toplumlarda işçi sınıfı devrimci inisiyatif ortaya koyamadı. Yıllar boyunca devrimci hazırlık içinde olan bir partisi yoktu. Bu büyük zaafın da yardımıyla emperyalizm Arap dünyasındaki bu tarihsel patlamayı dinci akımlar aracılığıyla kontrol altına almayı başardı. Fakat emperyalist metropollerdeki sınıf mücadelelerine dahi esin kaynağı olan geniş çaplı bu kitlesel patlamaların emekçilerin ruhunda, bilincinde ve davranışında yarattığı değişimler olduğu gibi duruyor. Dahası emperyalizmin tehdit, saldırı, savaş ve işgal serisine karşı dünya halklarının direnişi sürüyor. Günümüzün Irak ve Afganistan batağı, Filistin, Lübnan ve Kürdistan direnişleri halkların emperyalist zorbalara teslim olmayacaklarını döne döne gösteriyor. Dünya çapında işçi sınıfı ve emekçi kitlelerin sosyal yıkıma, polis devletine, militarizm ve emperyalist savaşa karşı mücadeleleri sürüyor. Son birkaç yıldır Amerika'dan İsrail'e, Şili'den İspanya'ya, İtalya'dan Fransa'ya, Portekiz'den Yunanistan'a tüm dünya büyük kitle gösterilerine, direnişlere, grevlere, genel grevlere, fabrika işgal eylemlerine sahne oluyor.
Sokaklarında başlayan kapitalizm karşıtı gösteriler yayılıyor. Almanya'dan İran'a dünyanın dört köşesinde yine gösteriler vardı.
Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, dünyanın dört köşesinde de günlerdir gösteriler düzenleniyor. Berlin'de binlerce kişi Euro bölgesindeki krizi protesto etmek için parlamento binası önündeydi.
Kapitalizm bunalımlarla birlikte savaşlar ve devrimler üretiyor. Geride kalan tarih bunu kanıtlıyor. Şimdi yine günden güne şiddetlenen bir bunalımlar ve kendini bölgesel çapta gösteren savaşlar dönemi içindeyiz. Biriken muazzam sorunlar ve keskinleşen sınıf çelişkileri devrimler içinde toprağı gitgide daha çok mayalıyor, devrimin olanaklarını güçlendiriyor. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de. Fakat kapitalizmi yıkmak kapasitesine sahip biricik sınıf olan işçi sınıfı devrimcileşmeden, devrimci bir partinin önderliği altında kenetlenmeden, tam da bu sayede tüm öteki emekçi katmanları devrim ekseninde birleşik bir kuvvet haline getirmeden ne kapitalizm yıkılır ne de proletarya devriminin zaferine ulaşılabilir. Proletarya devriminin zaferi, proletaryanın örgütlü devrimci hazırlığına sıkı sıkıya bağlıdır. Lenin'in öğretisi ve Ekim devriminin tüm deneyimi gösteriyor ki, hazırlık demek, öncelikle devrimci bir teoriye dayanmak, bundan devrimci bir program ve stratejik çizgi süzmek demektir. Hazırlık demek, devrimci teoriyle silahlanmış, devrimci örgütün devrimci sınıfı, işçi sınıfını sarıp sarmalaması demektir. Devrimci teori, devrimci örgüt ve devrimci sınıf bir araya geldi mi, bu birlik devrimci bir işçi sınıfı partisinde somutlandı mı, koşulları olgunlaşan devrimin zaferinin önünde hiçbir güç duramaz. Türkiye'li komünistler 12 Eylül'de kolay bir yenilgi yaşayan halkçı devrimciliğin ideolojik, sınıfsal temelinin sorgulanması sonucunda küçük burjuva devrimciliğini aşarak proleter sosyalizmine yöneldiler. Ekim devriminin izlerine karşı Haçlı seferlerinin başlatıldığı bir evrede yeni ekimler için ileri şiarıyla mücadele sahnesine çıktılar. Her bakımdan zor ve elverişsiz geçen son 25 yıllık tarihi kesitte devrime hazırlık kararlılığıyla hareket ettiler. Türkiye'de ve dünyada esen tasfiyeci rüzgarlara karşı teoride, ilkelerde, taktik politikalarda ve örgütte Leninizmin devrimci bayrağını yükselttiler. Elveda proletarya çığırtkanlığının kulakları sağır ettiği bütün dönem boyunca ısrarla ve tüm güçleriyle işçi sınıfına yöneldiler. Nihayet ilk 10 yılın sonunda devrimci teoriyi ideolojik bir kimlikte ve devrimci bir programda somutlayarak işçi sınıfı içindeki soluksuz çalışmayla devrimci bir örgütsel nitelik ve sınıf kimliği yaratarak çabalarını partiyle taçlandırdılar.
Komünistler devrim tarihimizde bir kilometre taşı olan bu adımı şu sözlerle ilan ediyorlardı.
Partimizin kuruluşu, on yıllardır bu topraklarda devrim ve sosyalizm davası uğruna kavga vermiş, emek harcamış, acı çekmiş, büyük yiğitlik örnekleri sergilemiş, dünün ve bugünün devrimci kuşaklarının yarattığı birikimin güvenceye alınmasıdır. Ve nihayet partimizin kuruluşu, kapitalist sömürü düzenini tarihe gömecek ve bu uğurda tüm emekçilere önderlik edebilecek yetenekteki tek gerçek toplumsal güç olan işçi sınıfının devrimci önderlik ihtiyacının somut olarak karşılanmasıdır.
İşçi sınıfının devrimci partisi, kuruluşundan itibaren karşılaştığı ağır sınavlardan yüz akıyla çıktığı gibi 2000'li yıllar boyunca yoğunlaşan tasfiyeci savruluşlara, ihtilalci örgütten kaçışlara, devrimci ilke ve değerlerdeki aşınmalara karşı da devrimci bir siper oldu. Türkiye solunun ana gövdesiyle kuyrukçu liberal bir sürükleniş içinde kendini tükettiği bir evrede komünistler zoru başararak devrimci sınıf partisini büyütüyorlar. Tasfiyeci parlamentarizmin moda olduğu yeni dönemde devrimci örgüt yaşamsaldır şiarını yükseltip sanayi havzalarında işçi sınıfını partisiyle kenetleme uğraşına devam ediyorlar. Hiç kuşku duyulmamalıdır ki 21. yüzyıl aynı zamanda devrimler yüzyılı olacak ve Türkiye'nin gelmesi kaçınılmaz yeni devrimci yükselişine işçi sınıfı önderlik edecektir. Proletarya Partisi sınıfla devrimci birleşmesini, devrime hazırlığın bu en hayati görevini başardığı ölçüde ise geleceğe proletarya eksenli devrimci sosyalizmin damgası vurulacaktır.